Hangi sebze hangi ayda ekilir? Sebze ekim takvimi. Hangi ayda hangi sebze ekilir sorusu, küçük bir bostan yapmak isteyenlerin, hobi bahçecilerinin, toprakla haşır neşir olmayı severlerin daima aklını kurcalayan bir sorudur. Hangi sebze hangi ayda ekilir? Aklınızdaki soru işaretlerini gidermek adına sebze ekim rehberi niteliğinde bir liste hazırlamak istedik. Biz Akdeniz ikliminin hakim olduğu Ege ve Akdeniz bölgesini temel alarak bu listeyi hazırladık. Liste özellikleri illere ve bölgelere göre küçük farklılıklar gösterebilmektedir. Hangi sebze hangi ayda ekilir? Sebze ekim ve takvimi. Ocak ayı, fidelenecek olanlar: marul, kıvırcık, ıspanak. Bu bitkiler, Ocak ayında küçük kasalara ekilir ve ilerleyen zamanlarda toprağa aktarılır. Ocak ayı soğuk geçeceğinden, kasalar içinde fidelenen tohumlar kapalı, ılık bir ortamda korunmalıdır. Sıcaklık çimlenmeyi de hızlandıracaktır. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: bezelye, ıspanak. Toprağa aktarılacak olan fideler: marul, kıvırcık. Eğer bir önceki aylardan kasalarda fideleme yaptıysanız, marul ve kıvırcık için Ocak ayında toprağa aktarma yapılabilir. Şubat ayı, fidelenecek olanlar: marul, kıvırcık, ıspanak. Şubat ayı boyunca da bu sebzeler için kasalar içinde fidelemeye devam edilebilir. Kasalar gene kapalı ve ılıman bir ortamda saklanmalıdır. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: havuç, roka, kişniş. Toprağa aktarılacak olan fideler: marul, kıvırcık, ıspanak, pancar. Hangi sebze hangi ayda ekilir? Mart ayı. Bu ay, ekim dikim işleri için en ideal zamanlardandır. Fidelenecek olanlar: domates, biber, patlıcan, kabak, salatalık, pazı, marul, pancar. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: patates, havuç, soğan, maydanoz, nohut, kişniş. Toprağa aktarılacak olan fideler: marul, ıspanak, pancar. Nisan ayı, tıpkı Mart ayı gibi Nisan ayı da tohumları toprak ile buluşturmak ve fideleri aktarmak için en ideal zamanlardandır. Fidelenecek olanlar: bamya, patlıcan, pancar, pazı, ıspanak, havuç, domates, kabak, pazı, semizotu, salatalık, fesleğen. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: bamya, börülce, fasulye, mısır ve çiçek tohumları. Toprağa aktarılacak olan fideler: pancar, pazı, domates, biber, marul, kabak, salatalık. Mayıs ayı, fidelenecek olanlar: fesleğen. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: fasulye, börülce, mısır, fesleğen. Toprağa aktarılacak olan fideler: fesleğen. Hangi sebze hangi ayda ekilir? Haziran ayı, fidelenecek olanlar: kabak, domates, salatalık. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: börülce, mısır. Toprağa aktarılacak olan fideler: salatalık, domates, kabak. Temmuz ayı, bu ay, ekim dikip işleri için fazla sıcak geçen bir zamandır. Bu ayda ekim önerilmez. Ekinler bol bol sulanmalıdır. Birçok sebze için hasat zamanıdır. Ağustos ayı, fidelenecek olanlar: marul, kabak, salatalık. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: börülce, fasulye, roka. Toprağa aktarılacak olan fideler: kabak, marul, salatalık. Eylül ayı, tıpkı ilkbahar gibi sonbahar ayları da tohum ekmek için en ideal Zamanlardandır. Fidelenecek olanlar: lahana, ıspanak, pancar, tere, brokoli, pazı, roka, marul. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: bakla, dereotu, roka, ıspanak, soğan, tere, bezelye, patates, havuç. Toprağa aktarılacak olan fideler: marul, pırasa, tere, ıspanak, kereviz. Hangi sebze hangi ayda ekilir? Ekim ayı, fidelenecek olanlar: kıvırcık, marul. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: ıspanak, turp, bakla, soğan, sarımsak. Toprağa aktarılacak olan fideler: marul, kıvırcık, brokoli, lahana, kereviz, pırasa, pancar. Kasım ayı, fidelenecek olanlar: kıvırcık, marul, tere. Kasım ayında kasalar içinde fidelenen tohumlar kapalı, ılık bir ortamda korunmalıdır. Direkt toprağa ekilecek olan tohumlar: sarımsak, buğday, ıspanak, tere, soğan, bakla. Toprağa aktarılacak olan fideler: Aralık ayı. Bu ayda marul dışında bitkiler için ekim ve dikim önerilmez. Hangi sebze hangi ayda ekilir? Salatalık hangi ayda ekilir? Salatalık için ekim dikim işleri Mart, Nisan, Haziran, Ağustos aylarında yapılır. Bezelye hangi ayda ekilir? Bezelye, Ocak ve Eylül aylarında ekilir. Ispanak hangi ayda ekilir? Ispanak, neredeyse yıl boyu ekilebilir. Ocak, Şubat, Mart, Nisan en ideal zamanlardır. Patates hangi ayda ekilir? Patates, Mart ve Eylül aylarında ekilir. Siz de kendi ekininizi almak istiyor, atalık tohumları toprak ile buluşturup kendi mahsulünüzü hasat etmek istiyorsanız, yerel atalık tohumları egepazarından nokta com adresinden güvenle temin edebilirsiniz. Bilgilendirici makalelerimizden, güncel ürün ve fiyat listelerimizden, kampanyalarımızdan haberdar olmak için bültenimize abone olabilir ve Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz.